Sevgili izleyicilerimiz, teknoloji her geçen gün gelişmeye devam ediyor. Uydu cihazında gelinen son nokta, son teknoloji bir uydu cihazı sevgili izleyicilerimiz. Zaten reklamlarımızı görüyorsunuz, zaten reklamlarımızı izliyorsunuz ama biz bugün Bülent Bey ile birlikte hala bu cihazı edinemeyenler varsa, hala bu cihazı ben almak istiyorum ama acaba nasıl kullanmam gerekiyor diye aklında soru işareti olanlar varsa onlar için tekrardan cihazımızı, kampanyamızı sizlere baştan anlatacağız.
Uydu alıcısında son teknoloji. Çanaksız, antensiz, LNB'siz, kablosuz. Bir defa alın, yıllarca kullanın.
Burası İstanbul. %100 Türk malı. %100 İstanbul üretilmektedir. Bütün servis ağımız yaklaşık 110 tane şu anda Türkiye çapında il ve ilçelerde yetkili servislerimiz bulunmaktadır. Ve bütün telefonlar gerçektir. İçinde kullanma kılavuzu, garanti belgesi bulunmaktadır. İstanbul'da üretilmektedir cihazımız şu anda.
Peki, şimdi geldik cihazımıza. Şöyle göstermek istiyorum ben. Bakın sevgili izleyicilerimiz.
Şimdi cihazımız burada avuç içi büyüklüğünde kendisi.
Evet.
Üzerine bir tane Wi-Fi anteni var. Bu Wi-Fi anteni üzerinden internetten, cep telefonundan ya da sabit bir modem üzerinden internet Wi-Fi şifresini girdikten sonra bu cihaz çanaksız, LNB'siz, antensiz, her şeye açık bir cihaz. YouTube var, internet var. Bu cihazda yok yok. Daha sayamayacağım bir sürü şey var.
Uydu alıcısında son teknoloji. Çanaksız, antensiz, LNB'siz, kablosuz. Bir defa alın, yıllarca kullanın.
Aldanmayın, paranızı sokağa atmayın. Bakın.